Ay yavrum.
<laughs> Hemen dönerim. Bir mum bile bütün dünyayı aydınlatabilir.
Nasıl animasyon?
Güneş karanlığı, ümit de korkuları defeder.
Nerede var? Hangi animasyonlar?
Bu kadar element dururken sen çamur olmayı seçmişsin.
Ha?
Baştan uyarayım, bugün gücümün sınırlarını zorlayacağım.
Ha?
Işık silahlarımdan sadece biri.
Bacınız bacınız. Aynen Lux bacınız.
Bu iyiliğini unutmam. Kavga edilecekse ederim ama şarkı söylesek.
Bütün karanlıklara ışık getireceğim.
Bebeğim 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 sakin.
Elementler benim yanımda. Kamaştır! Şimdi parla! Ha! Aydınlık bir yol ayrımında seçimimi yapmak zorundayım.
Pür dikkat seyret.
Yavrum ölme oralarda. Oralarda ölme. Bebeğim.
En parlak yıldızlar da bir kıvılcımla doğar.
Ay. Elbise güzel de daha kötü tutturamadık.
Ha! Parılda! Asla pes etme. Işık kapanı. Ha! Işık bizi korur.
Sağ ol.
Dünyaya aydınlık getireceğim.
Abi ölürsün ölürsün, gözünü seveyim ya. Ben aldım kili Allah'tan. Attık da aldık.
Işıltılı kişiliğini zayıflıkla karıştırdın galiba.
Benim adam çok giriyor ya. Çok giriyorsun be bacım.
Doğru yolu bilgi aydınlatır. Parılda! En güçlü ışık kaynağı içimizdeki.
Ben bunların içinden geçerim ya.
Tam burası. Şimdi parla!
Ben bunların içinden geçerim abi.
Işık bize yol gösteriyor. Zafer yolunu aydınlatıyorum. Parılda!
Evet.
Bebeğim yapma öyle hareketler. Bebeğim yapma öyle hareketler.
Şimdi parla! Işıktan başka yollar da var.
Oo helal. Bizim adam yalnız çılgın.
Şu bir.
Işık kapanı.
Bizim adam çılgın.
Kamaştır! Işık olmadan cesaret de olmaz. Işık güzel olduğu kadar yakıcıdır da. Işık her köşeyi aydınlatır.
Ananı satayım. Abi sıçratamadık. Ya benim adam çok giriyor ya.
Hata yapmak çabanın kanıtıdır. Altın herkes için değerli bir element.
Benim Lux'ın üstünde şey mi var? Bilmiyorum valla. Şu mu?
Olmaz olmaz deme.
Şu.
Ha!
Çok aydınlık değil ya. Karanlığa teslim olmayacağız.
Vallahi sanmıyorum, 6'ya 5 diğer lane'ler çöp gibi geliyor bana sanki. Bir tık.
Gölgelere boyun eğmişsin.
Birlik olun.
Tüh be. Ulan olur mu be? O Q tutsa double çekeceğiz ya. Vallahi o Q tutsa.
İyilik için savaşıyorsan yenilgiden korkma.
O Q tutsa double çekeceğiz.
Kamaştır!
Ulan kaçmasalar ultiyi gömmüştüm. Tüh.
Kararlılık engel tanımaz.
No no no.
Ve tempo.
Bir mum bile bütün dünyayı aydınlatabilir. Parılda! Güneş karanlığı, ümit de korkuları defeder.
Şimdi kendime geldim.
Ha! Şimdi parla!
Gidiyor musun birader? Ben keserim bunları.
Işık silahlarımdan sadece biri.
Şu yeşili alalım.
Doğanın güçleri iş başında.
Aa, yeşil oldum lan. What the fuck? İyiymiş. Ben gideyim yeşil bir tişört giymiştim o zaman, dur.
Dikenim de can yakar, gülüm de. Başka kim ilgime muhtaç?
Yüksel.
Filizlen!
Hayranları.
Bize hayat vereni korumalıyız.
Ve 4.
Ben bir şey yapmıyorum. Hero okuyor abi. Ne seçeyim? Daha başka varsa
Yaşam her şeye çözüm bulur.
<coughs> gidelim üstümüze başımıza bir şeyler alalım. <clears throat>
Doğa üzerine koyulanları geri alıyor. Hasret kaldığım tek element. Temel kimyanın ilk kuralı altın alışverişe dönüşür. Bilinmez simyadan güç yok artık. Tamam, her şey yerli yerinde mi? Güzel. Çiçeklerin açtığı yeri bulalım.
Bundan sonra başkasını yaparım. Ben gidiyorum genge. Leş zaten buraya gelmiş. Eş. Eş leş. Şunu arkadan dolanırız. Hemen bir dolanma işi yapalım.
Yaşam durmaz. Ben neden durayım ki?
Hizmetçilerimi açtım.
Doğaya meydan okumak tehlikelidir.
Kime akalım?
Toprağın fısıltısına kulak ver. Filizlen!
Helal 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 helal.
Durdukça ben de durmam.
Iskaladın mı?
Şiddet şiddeti budaklandırır.
Sana borçlar. Korkma, bu kötü bir şey değil.
Doğaya saygı gösteren ödülünü alır.
Ben gideyim şunu akayım bu. Çok bedava kasıyor bu support, hiç sevmedim.
Ayakların yere basmalı.
Gank atmayan support'a support demem ve keserim yani. Geliyorum. Geliyorum bacım.
Müzik susmasın.
Vallahi normal skill attım.
Her şeyin bir sonu var. Hayatı dopdolu yaşa.
Serhat Çiçek, teşekkür ediyorum. Ben de senin.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Ha! Filizlen!
Serhat bu da sana, tamam mı? Benden sana bak, o ışın sana, tamam mı?
Her yerden yaşam fışkırırken sen ölümüne susadın.
Anladın sen Serhat. O ışın sana gelsin.
Hepimiz bir tek ağacın kökleriyiz. Altın herkes için değerli bir element. 10 tanesi kaça olur? Hep buraya geliyorum. Bir indirim yapsaydınız bari.
<coughs> Serhat anlamadım ki kötü yorum mu yapıyorsun?
Yardıma hazırım.
Troll mü yapıyorsun? Anlamadım. İyi mi bir şey diyorsun? O da çözülemedi. Serhat seni çözmek hakikaten zor ya. Bodoslama kötü oynuyorsun diyorsun. Ondan sonra bilmem ne.
Doğanın gücünü asla hafife alma.
Neyse bu tutmadı da yani olsun. Olsun. Arada kaçar. Arada Q kaçar. Bizim takım nerede?
Kırılmadan bükülmeyi öğren.
Oo güzel yakaladı. Şu kuleyi alalım artık beyler. O kuleyi alalım.
Başka kim ilgime muhtaç?
Şunu al. Önümüzdeki engeli kaldıralım beyler.
Bize hayat vereni korumalıyız.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmam.
Filizlen!
Ah be. Hadi.
Yaşam her şeye çözüm bulur.
Olur olur böyle kaçar. Nazar.
9 can.
Eyvallah Kadir'im. Sağ ol kardeşim.
Çiçeklerin açtığı yeri bulalım.
Ne oluyor lan orada?
Yolumuz açılıyor.
Vur ona da oğlum, vur ona da. Yapıştır. Heh.
Yaşam durmaz. Ben neden durayım ki?
GG abi bitir ya, bırak. Seri win abi. Adamsın be. 10 numara 10.
Denge mi?
Doğaya meydan okumak tehlikelidir. Filizlen!
Ben bitiririm abi, uğraşamam. Seriden bitsin.
Toprağın fısıltısına kulak ver. Toprak zenginleşiyor.
Nice. Helal.